Yangın Adapazarı ilçesi Bağlar Mahallesi mevkiinde bulunan ormanlık alanda meydana geldi. Henüz belirlenemeyen sebepten dolayı çıkan yangın için bölgeye çok sayıda itfaiye ve Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı ekip sevk edildi. Ekipler yangını söndürmek için seferber olurken çevre illerden takviye olarak arazöz ve yangın söndürme helikopteri sevk edildi. Yangın ihbarı sonrasında Sakarya Orman Bölge Müdürü Ziya Polat bölgeye gelerek çalışmaları yerinde inceledi.
Bak şimdi arada geliyor. Bunlar yukarı, buradan yukarı ben evden yukarı mı? Evden yukarı mı?
Şimdi yangın kısmen kontrol altında, şu görünen kısmı kaldı. Arkadaşlar oradan tabii yol yok. Uzun üstten hortum çekiyoruz. Şu anda 10 arazöz belediyemizle birlikte, jandarma, emniyet güçleriyle birlikte müdahale ediyoruz. Bugün aynı anda 3 yerde yangın çıktı. Burada iki bölgede, bir de Kömürlük Mahallesi'nin üstü. 15.26'da bize ihbar geldi. 35'te müdahale ettik. Tabii biraz arazinin sarp olması ve yol olmaması şeyi de güçleştiriyor müdahaleyi. Ancak şu anda tehlike arz edecek bir durum yok en azından. Yerleşim yerine inen tarafı almaya çalışıyoruz. Hava araçlarımız da yolda, bir 15-20 dakika içinde yangın mahalline ulaşmasını bekliyoruz. Şu anda 60'a yakın personel 10 arazözle müdahale ediyoruz. 15.35'ten itibaren bir saate yakındır müdahale ediyoruz. İnşallah bir saat içinde tamamen kontrol altına almış soğutma çalışmalarına başlıyor olacağız inşallah.